Hamovniki Adliyesi Rusya'nın başkenti Moskova'nın sade binalarından biri. Fakat bina iki bin dokuzdan beri tüm dünyanın endişeyle izlediği multimilyarder iş adamı Mikhail Hodorkovski'nin de davasına ev sahipliği yapıyor. İnsan hakları savunucuları davayı Franz Kafka'nın Dava romanına benzetiyor. Olaya yoğun ilgi gösteren gazeteciler, yazarlar, hukukçular ve hatta politikacılar içinse dava göstermelik bir oyundan ibaret. Hodorkovski taraftarları ise iş adamına Başbakan Vladimir Putin'in kin güttüğünü iddia ediyor.
Это процесс э, незаконный, потому что их, похоже, судят за то же самое второй раз.
Bu yasal olmayan bir dava. Savunma aynı konuda iki defa yargılandı.
Но процесс этот не вызван законом, а вызван э, решением э, лидера нации.
Bu davanın açılma sebebi yasaların ihlali değil, ülkemizin liderinin aldığı karardır. Gücü elinde bulundurduğu sürece de bu durum bu şekilde devam edecek.
Ну вот, я думаю, что пока он лидер нации, это будет каким-то образом продолжаться.
Gerçekten de dava Vladimir Putin'le Mikhail Hodorkovski arasında tam bir düello haline almış durumda. Hodorkovski geçtiğimiz hafta bölgesel bir gazetede yayınladığı yazıda Rusya Başbakanını sadece köpekleri seven bir kişi olarak tanımlamaktan çekinmedi. Başbakansa siyasete de atılan bu zengin iş adamının politikacılıkla uzaktan yakından bir bağlantısı olmadığını düşünüyor. Putin'e göre Hodorkovski ülkeyi soyup soğana çeviren bir hırsız.
Меньше, чем, скажем, в Китае. Но это... Я также, как известный персонаж Владимира Высоцкого, считаю, что вор должен сидеть в тюрьме.
Hırsız hapishanede kalmalı. Mahkeme Hodorkovski'yi zimmete para geçirmeden zaten suçlu bulmuştu.
А в соответствии с решением суда Ходорковский, Ходорковскому вменяется в вину хищение.
Mahkeme binasının önünde toplanan Hodorkovski taraftarları dışındaysa Ruslar pek de davaya ilgi göstermiyor. Halkın bugünlerdeki tek derdi ülkeyi etkisi altına alan dondurucu Sibirya soğukları gibi görünüyor.